Merhaba arkadaşlar, yeni bir Overwatch videosuyla karşınızdayım CSGO'da. Hemen başlayalım bakalım kim gelecek ne gelecek. Yine yere bakanlardan gelmesin ya. Guard map'i yoldaş. İyi, çok uzun sürmedi başlaması. Bakalım bakalım. Böyle alayım ben. Daha ısınmadayız. Adam da sesi duymuyor galiba hiç. Bu ne ya? Üf. No scope headshot. Karşıdakiler niye bot gibi oynuyor oyunu? Biraz wallhack var gibi. Var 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 var. Var gibi değil, var. Evet, hileyi kurcalıyor şu an.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Nasıl vuramadı onu?
Buradan taba basamıyoruz mu ya bu var diye. Evet, 5 vurmuş, 1 vurmuş. Takım arkadaşı. Rakipten zaten daha vurabilen yok. Üf. Sinirlenmişler biraz. Oy. Aman aman neler yapıyor. Geç. Oo. Fena döndü ha. Üf. Ayağına bakıyordu. Keşke yavaşlatarak baksaydım bunu. Bu vuruşa. Biraz daha yavaş bakalım. Aim fena kayıyor gibi ya. Biliyor gittiğini, onu da vurdu. Ya vallahi kesin var. Şimdi eğilmek için uğraşıyorum. Var gibi duruyor ama emin değilim daha. Öldü. Bitti. Kötü oldu. Biraz daha izlemek istiyordum. Görüş desteği bariz var. Diğer dış destekler yok. Hız hilesi, otomatik zıplama, baş aşağı görüntü gibi şeyler yok. Oyun bozanlık da yoktu. Ama nişan desteğinde emin değilim. Bazı yerlerde kayıyor gibiydi ama o kadar hani kendi de vurabilir sanki. Ya da açıp kapatmış da olabilir. Yani bariz bariz diyebileceğim kadar görmedim en azından, öyle diyeyim. O yüzden yetersiz diyeceğim. Ama görüş desteği bariz vardı. Kararımızı bildirelim. Şimdi ikinci Overwatch'a devam edeceğiz. Evet, ikinci Overwatch'ta karşınızdayız. Tekrardan devam ediyoruz. Yanımda Burake var. Miraç haritasındayız ve başladık.
İnşallah bir anda yere bakmaz. Bunny var.
Gayet normal bir vuruş. Tam zamanda scope açtı.
Aa, bu nasıl bir sahne?
Telefona ne yapmıyor?
Kaçıyor adam. Vuramadı.
Bu da. Ama bakıyorum ya bak. Evet. Bu kızım mı?
Ne yapıyor lan bu adam?
Bak bak.
Ya dışarı çıkar mısınız?
Zaten. Bak bak gördüm ay.
Bence bu adam iyi oynuyor. Bence hile değil. Bir tık belki olabilir. Bunny varsa vardır. Bence başka da yoktur. Şu zamana kadar düşünüyorum.
Bence de şu ana kadar ben de hiç hile şüphesine girmedim. Bir tek o ilk anda scope açarken biraz şüphelenmiştim ama ondan sonra hiçbir şey vermedi. Info almış olabilir sonuçta. O scope denemesi başarısız. Güzel vurdu short. Yakında adam olduğunu bilmesine rağmen vuramadı. A deniyorlar.
Bu arada bu Overwatch'tan sonra ben bir bilgisayarımı reset. Bu arada iyi vurdu.
Bundan sonra zaten kapacağız ya videoyu.
İyi tamam. Çünkü benim güç kaynağı coştu.
Anladım.
Isındı ısındı bir şeyler oldu. Yanıyor. Ayağım yandı. İlk defa böyle oldu. İlginç.
İlerletelim şöyle. Çok güzel bir vuruş.
Normal.
Ne istediniz lan bu garibandan diyecektim. 27 vurmuş. Takımında kaç var? 16 vuran var. 9 vuran var.
Bu ben olabilir miyim acaba?
Hı. 12'ye 4 öndeler. B'ye giriyorlar. Deagle çekti. Hileci silah.
Oo, bu vuruş. Denemeler klasik. Takım arkadaşları vurdu. Galiba son 3 round. Aha, AFK bekliyor. Şimdi geldi.
AFK kesin öyle açtı.
Hile ayarlandı abi.
Yok tamam, 600 parasını eğer oraya harcadıysa beyin yoktur bunun. Hile yoktur.
Beyin olmayabilir ama bakalım hile var mı? Zar zor vurdu. Garibim. Onu da takım arkadaşı vuruyor.
O değil, onu vursaydı zaten oyunun hatası vardı. Report şekli oyun hatalı oldu.
Gördü.
Duvar arkası sıkma. Yemedi onu.
Acaba profesyonel bir hileci olabilir mi? Bu işi tecrübeleştirmiş olabilir.
Ya bu arada rankları gözüküyor mu?
Böyle 3 yıldır falan kullanıyor olabilir. Ranklar gözükmüyor. Abi da sadece killer falan gözüküyor.
Ne bileyim şey olsa rankları gözükseydi.
Başka hiçbir şey yok. Nasıl bir aim bu?
Ya troll yaptı o biraz.
Aynen.
Çünkü öyle vuruşlardan sonra bence ben böyle bir insan beklemem.
Oldu 15-4. Yok yok, o troll zaten.
Bence %90 hile değil. Hem ne AK aldı, ne AWP, ne SSG, ne oto, hiçbir şey almadı.
Bir tek Deagle aldı. Onda da öyle absürt bir vuruş yoktu. İyi çıkar mı diye bakıyorum. Adamlarla kıpırdamıyor hiç. Şimdi belki.
Ne yapacak acaba karşı takım? Ben daha çok onu merak
Molotov geldi. Biliyor. Normal. Bunu da vurursun. Bu roundla beraber oyun bitecek zaten.
Adam. Aha.
Takım artık o kadar çok mallaştı ki ya. Yerler
Bu neydi lan burada, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Neyse, nişan desteği.
Bence hile yoktu.
Yetersiz. Görüş desteği. Görüş desteği bir kere kesinlikle yoktu. Buna eminim. Nişan desteği ile ilgili böyle belki bir tane deagle vuruşu vardı. Başta scope olayı vardı ama onlar bariz denemez. O kadarını yaparsın zaten. Diğer dış destekler de yok.
Bence bir tek diğer dışta İshaklar. Yani ilk başta bir bunny yapmıştı.
Var mıydı? Lan bu adamın her şeyden biraz vardı galiba. Da açıp kapadı galiba. Bizi kandırmış olabilir.
Yani yetersiz değildi de yani ilk başta böyle bir bunny'imsi bir şey yapmıştı. 2-3 zıplamıştı.
Tamam, o kadar yaparsın hadi, o kadardan bir şey demiyorum. Ben fark etmemişim bile.
Evet, ilk defa hile olmayan bir insan geldi.
Harbiden bak ciddiyim bu arada, hani video dışı da hariç, video dışı da yaptığım bayağı oldu çünkü yere bakanlar falan geliyordu ya, onlara videoyu koymuyordum. Overwatch yapmaya tekrardan başladığımdan beri hiç hile olmayan biri gelmemişti. İlk kez geldi. İlk
4-5 tane Overwatch'ten sonra.
kez geldi gerçekten. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Başka diyeceğim bir şey yok. Birazdan 9'da yerine geçeceğiz zaten. Hadi görüşürüz.